Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Başkanı Cengiz Atlas, İşkur İl Müdürlüğü, kamu kurum ve kuruluşları ile belediyelerin birlikte yürüttüğü toplum yararına çalışma programı kapsamında yapılan personel istihdamlarında İktidar Partisi'nin adeta muhalefette bulunan belediyeleri cezalandırdığını söyledi.
iki bin iki yılında itibaren iktidara gelen mevcut siyasal parti hayatın her alanında kendinden olmayanı, kendi gibi düşünmeyeni, kendi gibi hareket etmeyeni ya da kendi siyasi partisine oy vermeyeni, destek olmayanı on iki yıldır ötelemekte, itelemekte, elinden gelen her türlü kötülüğü yapmaktadır. Hayatımızın her alanında bunu hissetmemiz, bunu görmemiz mümkündür. Hayatın her alanında dediğimiz bu ayrıştırma, öteleme yine Çorum'da da son yapılan bir icraatlarıyla kamuoyu önüne serilmektedir. Bilindiği üzere İşkur İl Müdürlüğü ve kamu kurum kuruluşlarımız ve belediyelerimizde bir program işletilmektedir. Bu program nedir? T Y P. Yani toplum yararına bir program. İşsizliğin yoğun olduğu dönemlerde İşkur marifetiyle kamu kurum kuruluşları ve belediyelerin işbirliğiyle sekiz aylık, dokuz aylık bir program işletilmektedir. İşkur marifetiyle verilen kurslar neticesinde kurslarda başarı gösteren yurttaşlarımız gerek kamu kurum kuruluşlarına gerekse belediyelerimizin ihtiyacı olan eleman istihdamına yönelik o sorunun çözümü aşamasında da İşkur tarafından görevlendirilmektedir. Hizmet alımı nedeniyle o belediyelerin ya da kamu kurum ve kuruluşlarımızın hizmetlerine sunulmaktadır. Alaca Belediyesi bilindiği üzere A K P'li bir belediye. kırk sekiz tane personel istihdam edilecek. Yani kendinden olan bir belediyeye kırk sekiz tane personel İşkur marifetiyle gönderilecek. Taşdavul Belediyesi bilindiği üzere otuz Mart'ta seçimi kazandık. bir Haziran'da kazandığımız seçim iptal edildi. bir Haziran'da tekrar bir seçime girdik. Yine kazandık. Taşdavul yurttaşlarımızın takdiriyle çok gülünç bir rakam Taşdavul Belediye'mize de bir personel istihdam edilmektedir. Bayat Belediyesi bilindiği üzere yine A K P'li bir belediyedir. A K P'den seçim kazanan bir belediye başkanı vardır.
otuz bir personel istihdam edilmektedir. Yine Boğazkale Belediye Başkanlığı'na e, T Y P programından yirmi üç tane personel istihdam edilmektedir değerli arkadaşlarım. Burası da yine A K P'li bir belediyedir. Dodurga Belediyesi'ne geldiğimizde bilindiği üzere Demokrat Parti'den kazanmış, mazbatayı aldığı günde A K P'ye geçeceğini ilan eden bir belediye herhangi bir sosyal tesisi olmamasına rağmen yirmi dört tane personel İşkur marifetiyle burada da istihdam edilecektir. Aradaki uçurumları e, sizlerin takdirine sunuyoruz değerli basın mensupları. Burada da Laçin'e sadece kaymakamlık emriyle beş tane personel veriliyor. Biliyorsunuz Laçin Belediyesi de e, muhalefet partilerimizden Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazandığı bir belediye. Orada da e, Laçin Belediye'mizde e, cezasını almış durumda değerli arkadaşlar. Meclisi Belediye'miz yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalan bir belediye biliyorsunuz. E, ve büyük ilçelerimizden birisi. E, burada da çok çalışkan bir belediye başkanımız var. Buna rağmen e, sürekli yatırım yapan bir belediye olmasına rağmen e, Meclisi Belediye'mize de çok gümüştür. Beş tane personel istihdam ediyorlar değerli basın mensupları. Devam ediyoruz. Oğuzlar Belediye'miz yine otuz Mart'ta A K P tarafından bizim aldığımız Oğuzlarlı seçmenlerimizin teveccühüyle bize kazandırdığı bir belediye ve baraj kenarında da belediyemizin işlettiği tüm Çorum'un gururu olan bir altın koza tesisleri olmasına rağmen Laçin Oğuzlar Belediye'mize de dört tane personel istihdam ediliyor. Ancak burada çok önemli bir e, fark var. Hassas bir çizgi var. Geçen yıl uygulanan bu programda e, biliyorsunuz geçen yıl Oğuzlar Belediyesi A K P'li bir belediye başkanıyla yönetilmekteydi. Aynı programda yirmi personel verilirken bu sene Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesi nedeniyle de dört tane personele düşürülmüş ve adeta Oğuzlar Belediye'miz ve Oğuzlar'da yaşayan sadece belediyemiz değil, Oğuzlar'da yaşayan tüm yurttaşlarımız, C H P'lisiyle, A K P'lisiyle, M H P'lisiyle, siyasi görüşü ne olursa olsun tüm yurttaşlarımız İşkur tarafından ya da İşkur'a talimat veren, İşkur'u etkileyen siyasiler tarafından da cezalandırılmış diye burada da görüyoruz değerli arkadaşlarımız. Ee, Ortaköy Belediyesi bilindiği üzere burada A K P tarafından yönetilen bir belediye, yirmi personel istihdam ediliyor.